Bayram demek, gezi demek değildir. Yan gelip yatmak demek değildir. Dokuz gün tatil planı yapıp denize gitmek demek değildir değerli kardeşlerim. Üzülerek söylüyorum. Dokuz gün tatil neye göre yapılır anlamıyorum. Dokuz gün boyunca tatil yapılıyor bu memlekette. Ve insanlar bayramda bayramlaşacak kimse kalmıyor. Herkes pılını pırtını topluyor. Dokuz gün tatili fırsat bilip efendim denize tatile gidiyor. Bayram demek bu demek değildir değerli kardeşlerim. Bayram demek fakirin, fukaranın halinin sorulduğu günler demektir. Ailenin büyüklerinin elinin öpüldüğü dönem demektir. Kabirleri ziyaret edip ölmüşlerinize dualar okumanın adıdır değerli kardeşlerim.